Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Bombom üç nokta üç nokta yedi sunucusundayız. Silah tanıtımı yapacağım. Bugünkü yapacağımız silah tanıtımı fıçı. Öncelikle markete geliyoruz buradan. Silah, gerçek fıçı. Gerçi benim envanterde vardı sanırım. Biraz bakacağım. Bende gerçek fıçı olması lazım. Ee, bende gerçek fıçı yokmuş. Bu arada bu da turnuva silahında hayvan gibi bir turnuva silahı neyse. Onun da tanıtımı gelecek bir ara. Bir daha birinci olursam. Ben bir fıçı alayım marketten. Fıçıyı silmişiz abi. Süper fıçının da süresi bitti. Alayım şöyle fıçıyı. Statülerine gelelim bu silahın. Statüleri dengeli. Saldırı, savunma iyi. Çeviklik sıkıntı yapmaz. Şans olayını da savunma kapatıyor. Silahlar hakkında genel bilgiler de vereceğim bu el. Bu video yani. Her artı bastığınızda silahın hasarına yüzde on ekleniyor. Mesela iki yüzün yüzde onu yirmi eklendi. Tekrar yüzde on eklendi ama yüzde onun eklenen yüzde onun üzerine yüzde on ekleniyor. Yani iki yüz yirmi idi hasarı artı bir iken iki yüz yirmi artı yirmi iki, yirmi iki, iki yüz yirminin yüzde onu. Bu şekilde. Şimdi ben buna dümdüz artı basayım abi. Tamam mı? Oha, yüzde doksan geçmedi neyse. Bende hiç kutsallık yok. Nasıl basacağım lan? Ula kutsallıkları rafine ediyordum ben. Neyse, açık arttırmaya bakayım bir. Kut, kutsal kutsallık sembolü. Şundan al. Heh, şöyle aldım iki tane kutsallık. Hemen kutsallıklarla artımızı basalım. Bir defa bunda kutsallığa gerek yok. Tamam. yüzde yüz zaten. Geçiyor her türlü. Artı dokuz oldu. Artı dokuz olunca arka plan değişiyor. Aynı şekilde artı beşte de öyle. Tüh, artı on geçmedi. Geçer ama şimdi. Aynen geçti. Artı onda statüleri artıyor. yüzde yirmi artıyor statüleri. Hepsine yüzde yirmi statü ekleniyor. Artı on bir. Şimdi on iki olacak. Tüh, bu sefer geçmedi. Bir iki deneyişe geçer, çok sürmez.
Geçmedi. Evet, geçti. Gene statülerinin üstüne yaklaşık bir yüzde otuz ekleniyordu sanırım. yüzde otuz ekleniyor. Evet arkadaşlar, gerçek fıçı. Bu silahın özelliklerinden bahsedelim. Evet. Oyunun sesini açtım. Fıçının sesini duymanız için. Saldırısı gayet iyi. Hasarı çıkartıyor. Kaba gücü iyi. Dayanıklılığı gayet iyi. Saldırıdan çok savunması bayağı güçlüdür bunun. Çevikliği sıkıntı değil. Gene az skill basarsınız. Yine çok vuruyor ve dayanıklı oluyorsunuz aynı zamanda. Evet, oyundayız. Açısı çok geniş. yirmiye altmış beş. Gayet geniş bir açısı var. Şöyle atışını göstereyim size. Bu şekilde gömüyor. Sesi de güzel, böyle tok bir sesi var. Üçlü atışı güzel. Artı iki artı ikiyi göstereyim size. Artı iki artı iki de böyle gözüküyor. Tabii bu artı on ikisi. Evet, şimdi elli elliyi göstereyim. elli elli de böyle gözüküyor. Kafadan gömmesi kötüdür ama yandan gömmesi gayet iyidir. Şöyle kafadan vurayım şuna. Görün. Gördüğünüz gibi kafadan doğru düz gömmez. Üçlü de yine biraz gömüyor ama tekli de hiç gömmüyor. Bu silahın yandan gömmesi bayağı iyi. Şu an rüzgar pek uygun değil ama belli olur herhalde. Gerçi daha P O V'u göstermedik. P O V'u göstereyim size. P O V. P O V'u da iyi gömer. P O V bu şekilde gözüküyor. Gayet iyi bir P O V'u var. Arkadaşlar, bu silah beginner'lar için. Yani oyuna yeni başlayanlar için oyunun en iyi silahı. Eğer Bombom'da yeniyseniz kesinlikle fıçı kullanın. Açısı gayet iyi. Dayanıklısınız. Çok vuruyorsunuz. Hani neredeyse her şey var silahta. Öyle diyebilirim size. Gerçekten çok mükemmel tasarlanmış bir silah. Tam yeni oyuncu silahı. Fıçıya karşı counter silahlar var elbet. Tuvalet pompası fıçının en iyi counter'ıdır. S B T V kullanmayı bilen biri fıçıyı madara eder. Aynı şekilde bomba karşı pek iyi değil. Counter'ları böyle. Bu üç silaha karşı iyi bir tercih değil.